Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa tahminleri ve taktikleri kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, kanalımıza yoğun saldırı var. Ne olur ne olmaz diye diğer kanallarımızda takip etmenizin acil bir durumda sizlere ve takipçilere faydası olacağını düşünüyorum. Takdir sizin. Diğer iki kanalımıza da kanallar sekmesinden abone olabilirsiniz. Aynı şekilde Instagram kanallarımızda takip ediniz ki iletişimimiz kopmasın. Instagram kanalımıza da ana sayfada sağ üst köşeden takipçi olabilirsiniz. 1 Temmuz 2021 Perşembe iddaa tahminleri bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber rolling ve kombine kuponlarda kullanabileceğimiz analizlerimize ve tahminlerimize bakacağız. Bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşım, hoş geldin. İddia ediyorum ki bizden daha iyi analiz yapan yok. Abone değilsen abone olup bildirim zilini açmayı unutma. Eski videolarımızı incele, başarılarımızı gör. Aramıza katılarak sen de göreceksin ki önce kaybetmemeye başlayacaksın, sonrasında da kazanan sen olacaksın. Bizde her şey şeffaf. Hızlı bir şekilde önceki tahminlerimizde neler yaptık, nasıl geçti diye peyderpey bakıyoruz. Gene aynı şekilde başarımız geçmiş videolarımıza bakıp görebilirsiniz. %80 ile 85, bazen %90 şekilde de başarı oranıyla devam ediyoruz. Emeğimizin karşılığı olaraktan da şu anda full bir şekilde sizlerden beğeni ve yorum bekliyorum. Beğenmiyorsanız da beğenmiyorum tuşuna basabilirsiniz. Ne de olsa bu da bir görüştür. Görüşlerinizi bilmek istiyorum. Bir tuşa basmak bu kadar zor olmasa gerek. Beğeniler ve yorumlar istenen düzeyde olursa 5'ten fazla maç analizi yapıp daha çok vakit ve emek harcayıp sizlere daha çok maç ve taktik vermeye çalışacağım. Beğeniler ve yorumlar düşük olursa da aynı şekilde 5 maç analiziyle devam edeceğim. Tahminlerimiz oldukça başarılı bir şekilde sonuçlandı ve güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Özelden ve YouTube'dan çok sayıda teşekkür mesajları geliyor. Ben de hepinize teker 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 teşekkür ediyorum. Ve iyi ki varsınız diyorum. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat. Bakın yok işte hepsini biliyor. Hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu sefer 10 atayım gibi şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Kasanızı güzel yönetin. Kazanıyorsak mutlaka da şans yanımızda olmuştur. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir teknik analize ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimizde çok fazla değil, biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler de olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde ettik, ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz. Bunları önceki videolarımda da defalarca gördünüz. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım.
Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Maçlara geçmeden önce de beğenileri hatırlatalım. Bu arada çok güzel beğeniler atmışsınız. Bunlarla ilgili de teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten izlenme sayımıza göre yüksek beğeni gelmesi YouTube algoritmalarında harika bir şey olsa gerek. Kanalımız büyüyorsa sizlerin sayesinde bu oluyor. Ben sadece analiz yapıyorum arkadaşlar. Elleriniz dert görmesin diyelim, pozitif olalım, yine sinerji ve enerji olsun. Bu bültenimizde de beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlayalım. Saat 18'de Estonya Ligi Meistriliiga'dan Levadia ile Tammeka karşı karşıya geliyor. Tammeka Lig'de 9. sırada, Levadia ise 1. sırada yer alıyor. 1. sıradaki Levadia oynadığı 15 karşılaşmada 12 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Attığı 40 gole karşılık 20 golü kendi kalesinde görürken 37 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Evinde oynadığı son karşılaşmada Kuressaare'yi 3-0'lık gibi çok net bir skorla yenmeyi başardı. Levadia'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda ise son 5 karşılaşmanın tamamı 1.5 üstte tamamladı. 9. sıradaki Tammeka ise oynadığı 12 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. Attığı 13 gole karşı 22 golü kendi kalesinde görürken 9 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında ise evinde Paide'ye 2-0'lık gibi bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Tammeka'nın oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. İlk yarı 0-5 üst ve maç geneli 1.5 üst tercihinin gelmesi beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 18.30'da Finlandiya Kakkonen Grup A'dan Japs'la Keski-Uusimaa karşı karşıya geliyor. Japs ligde 1. sırada, Keski-Uusimaa 10. sırada yer alıyor. 1. sıradaki Japs oynadığı 6 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 18 gol atarken 10 golü kendi kalesinde gördü ve 13 puan toplamayı başardı. Son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Kendi evinde oynadığı son karşılaşmada MIP'le 2-2 berabere kaldı. Goller açısından Japs'ın oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda son 5 karşılaşmanın tamamını 1.5 üstte tamamladı. 10. sıradaki Keski-Uusimaa ise oynadığı 4 karşılaşmada 1 galibiyet 3 mağlubiyet aldı. Attığı 4 gole karşı 7 golü kendi kalesinde görürken 3 puan toplamayı başardı.
Oynadığı son 4 karşılaşmada 1 galibiyet, 3 mağlubiyet alırken deplasmanda oynadığı son karşılaşmada Kiffen'i 4-2'lik bir skorla yenmeyi başardı. Keski Usuma'nın goller açısından son 4 karşılaşmasına baktığımızda son 4 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üste tamamladı. Arkadaşlar bu maçta ilk yarı 0.5 üst gelme ihtimali var ama ben riskli gördüğüm için analizlere göre bu maçta 1.5 üst tercihinin geleceği tahmininde bulunmak istiyorum. Saat 21'de İzlanda Ligi Inkasso değildi'den Vestmannaeyjar'la Selfoss karşı karşıya geliyor. İkinci sırada bulunan Vestmannaeyjar oynadığı 8 karşılaşmada 5 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Attı 16 gole karşılık 8 golü kendi kalesinde görürken 16 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Deplasmanda oynadığı son karşılaşmada ise Vestri'yi 3-0 mağlup etmeyi başardı. Goller açısından Vestmannaeyjar'ın oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Vestmannaeyjar oynadığı son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üste tamamladı. 10. sıradaki Selfoss ise oynadığı 8 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyet alırken attığı 15 gole karşılık 21 golü kendi kalesinde gördü ve 8 puan toplamayı başardı. Oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet alan Selfoss evinde oynadığı son karşılaşmada Olafsvik'i 5-3'lük gibi bir skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Selfoss'un oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. İlk yarı 0.5 üst tercihinin biraz da bunun gene aynı şekilde riskli olduğunu düşünüyorum ama tercihi size bırakıyorum. 1.5 üst tercihin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimizden geldiği kadar bu kısıtlı bültende güzel oranlı risk atmaya değer ideal ve mantıklı seçenekler oluşturup sizlere sunmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri dilerseniz kombin olarak, dilerseniz tekli tekli hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Eğer size yardımcı olduğumu düşünüyorsanız bu videonun daha çok kişiye ulaşması için Instagram, Twitter, Facebook, Google'daki iddia hakkındaki gruplar gibi sosyal medya platformunda bu videoyu lütfen paylaşabilir misiniz? Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir sonuçta. En azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. İstek üzerine artık kupon oluşturmaya da başlamıştım arkadaşlar. Şimdi de nasıl bir kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak Golvar115.com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla bahis alabileceğinizi söylemiştim. Kupon bozdurma seçeneği, en yüksek oranlar, oran arttırma seçeneği gibi de bir sürü seçeneği var. Kuponumuza gelecek olursak Järvenpää'la PK Keski maç sonucu 1, Vestmannaeyjar'le Selfoss maç sonucu 1. 1.67 gibi bir oran yapıyor. Bu oranda bana yetiyor. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz.
Bizden bugünlük bu kadar olsun. Umarım kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.